Tekerine ki.
Ben Musa Yılmaz, Hakkari Yüksekova İnanlı Köyü'nde çalışıyorum. Bizim yaptığımız araç işte bir yıl, bir ay falan sürdü. Onu da işimizi görmek için yaptık. El arabası tekerleğiyle, tahtayla, plastikle çöpe gidecek demirleri atmadık. Onları da bize ihtiyacımız görecek şekilde kendimiz için araç yaptık. Önceden motorlu yaptık. Bir baktık ses kirliliği, sonra gürültü kirliliği. Biz de onu düşündük. Sonra akülüye çevirdik. Hem hava kirliliğini hem de insanları rahatsız etmeden kendi işimizi de görebilecek şekilde onardık işte. Bunu ben bir kardeşimle daha yaptım. Bu bir ay içinde işte günlük 3, 2, 4 saat falan çalıştık. Bir ayda bu hale getirebildik. Kilometresi ise 30-35 kilometre menziline ulaşabilmektedir. Bisiklet aynasından şöyle yaptık. Sonra çöpe gidecek demirlerini çöpe atmadık. Onlardan yaptık. Sonra direksiyona gelince o da Renault direksiyonudur. Sonra şöyle bu da geri ileri düğmesidir. Ondan sonra gösterge yaptık. Lambasını yaptık. Anahtarla çalışmaktadır. Ondan sonra burada
El gazla
hemen gazı bulunmaktadır. Kullanılabilecek şekilde. Şurada freni var. Arkada ise bunun götürebilecek dinamosu var. Burada freni var. Gördüğünüz gibi el arabası tekerlekleriyle yaptık. Tahtayla yaptık. Sonra plastikleri bir araya getirerek onları da yaptık.
Erê.